Birinci görev devlete düşüyor. Çalışma hayatını tanzim etmek, insanların güvenli ortamda çalışmasının kurallarını koymak devletin birinci görevi. 2012 Haziran'ında İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nun yayınlanmasıyla birlikte devlet erki bu görevini en üst seviyede yerine getirmiş oldu. Arkasından geçen bir yıl içinde 36 yönetmelik, 4 tebliğ, 5 tebliğ ve diğer 20'ye yakın risk değerlendirme rehberleriyle alt düzenlemelerini de tamamlamış bulunmaktayız. Yönetmelik babından söyleyecek olursak. Aksi halde risk değerlendirmesi hemen hemen bütün sektörleri kapsayacak şekilde yayınlamaya devam ediyoruz. İkinci ve üçüncü sırada görevini yapmasını beklediğimiz, sorumluluğunu taşımasını beklediğimiz çalışan ve çalıştıranlara geldiğimizde şöyle bir bizim açımızdan sevindirici bir durum diyebiliriz buna. Şöyle bir iddiamız vardı bizim veya teorimiz var. İş güvenliği uzmanları ve iş yeri hekimleri, işverenlerin eli, ayağı, gözü, kulağı, danışmanı, uzmanı, her şeyi, rehberi, yol göstereni ve iş kazalarının, meslek hastalıklarının önlenmesinde en önemli iki profesyonel, iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi. Bu insanlar iş yerlerine girdikçe hastalıkların ve kazaların azalması hedeflenir. Ve bizim hedefimiz de o, devlet olarak, ülke olarak. Kanun yayınlanmadan veyahut da yürürlüğe girmeden 1 Ocak 2013'ten önceki iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanlığı sözleşmesiyle bugün itibariyle geldiğimiz noktada iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı sözleşmesi sayısı arasında muazzam farklar var. Yüzde binlere daha fazla rakamlara ulaşan farklar var. Bu neyi gösteriyor? Bu işverenlerimizin, çalışanlarımızın konuya biraz daha hassasiyet gösterdiklerini, biraz daha bu işin üzerine gittiklerini, sahiplendiklerini ve bu bizim olmazsa olmazımız diye konuya yaklaştıklarını gösteriyor. Mesela şuradan birkaç istatistik söyleyeyim size.
2012 Haziran'ında 8665 uzman var. Toplam A, B, C. Bugün 89.719. Şubat açıklanmadığı için o rakamı henüz veremiyoruz. %1000 artış var. İşyeri hekimi 8446 iken bugün 21.073, %250. OSGB sayısı 195 iken 1270 oldu, %650. İş güvenliği uzmanı sözleşmesi yapanlar 1750. Yani kanun yayınlanmadan önce 1750 iş yeri iş güvenliği uzmanıyla sözleşme yapmış. Ne kadar iş yerimiz var? 1,5 milyon. Ne kadar yapmış? 1700. O gün